Sansa, şehrin karşı tarafında bir çan çalmaya başladı. Sansa bir rüyanın içindeymiş gibi hissediyordu kendini. Joffrey öldü, dedi kendine. Ağaçlara konuşmak, onu uyandıracak mı anlamak için. Sansa taht odasından ayrıldığında Joffrey yaşıyordu. <clears throat> Gerçi dizlerinin üstündeydi. Boğazını tırmalıyordu. Nefes almak için mücadele verirken kendi etini parçalıyordu. Bunu seyretmek zordu. Sansa hıçkırıklar içinde salondan kaçmıştı. Lady Tenda da kaçmıştı. Sizin iyi bir yüreğiniz var Lady'm demişti Sansa'ya. Onu bir kenara fırlatan ve sonra da bir cüceyle evlendiren bir adamın ardından böyle ağlayacak az kadın vardır. İyi bir yürek. Benim iyi bir yüreğim var. Sansa boğazından yükselen histerik kahkahaları yuttu. Çanlar çalıyordu. Ağır ağır bir yas dolu. Ağır olur, ağır ağır ve yas dolu. Çın çın, çın. Bugün böyle olabilir ama her şeyin bir telafisi var bence. Bugün iki bölüm yükleyeceğim ve bence iki bölüm de muhteşem. Eğer dinleme e, fırsatınız olursa bence her ikisini de bugün dinleyin. E, şimdi kaldığım yerden devam edeyim. <clears throat> Elimden geldiği kadar da iyi okumaya çalışacağım. Çın çın çın. Kral Robert için de böyle çalmıştı çanlar. Joffrey ölmüştü. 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 Aslında dans etmek istiyorken neden ağlıyordu Sansa? Sevinç gözyaşları mıydı bunlar? Kıyafetlerini bir gece önce sakladığı yerde buldu. Yardım edecek hizmetçiler yokken elbisesinin bağcıklarını çözmek normalden daha uzun zaman aldı. Elleri tuhaf bir şekilde beceriksizdi ama Sansa korkmuyordu. Korkması gerekirdi halbuki. Onu bu kadar genç ve yakışıklıyken alan tanrılar zalim olmalı demişti Lady Tenda Sansa'ya. Tanrılar adaletli diye düşündü Sansa. Robb da bir düğün, düğün ziyafetinde ölmüştü. Sansa Robb için ağlıyordu ve, ve Margaery için, zavallı Margaery. İki kez evlenmiş ve iki kez dul kalmıştı.
Evet, Sansa gerçekten iyi birisi. Margaery için ağlıyor. İki kez evlenmiş ve iki kez dul kalmıştı. Sansa elbisesini çıkarıp top haline getirip bir meşe ağacının gövdesindeki kovuğa soktu ve oraya sakladığı giysiyi silkeledi. Sıcak sıcak tutacak bir şeyler giy demişti Sir Dontos. Koyu renk bir şeyler giy. Sansa'nın kıyafeti yoktu, bu yüzden kahverengi siyah kıyafeti yoktu. Bu yüzden kahverengi yün bir elbise seçmişti. Elbisenin beden kısmı tatlı su incileriyle süslenmişti gerçi. Pelerin onları saklar. Pelerin koyu yeşildi ve geniş bir başlığı vardı. Sansa elbiseyi ve pelerini giymişti ama şimdilik başlığı takmamıştı. Ayakkabılar da vardı. Basit, dayanıklı, topuksuz ve yuvarlak burunlu. Tanrılar dualarımı duydu diye düşündü Sansa. Kendini uyuşmuş ve dalgın hissediyordu. Tenim porselene dönüştü. Fil dişine, çeliğe. Elleri beceriksizce tuhaf bir şekilde hareket ediyordu. Daha önce Sansa'nın saçlarını hiç açmamışlardı sanki. Bir an için şeyin orada olmasını istedi. Saç filesini çıkarmasına yardım için. Saç filesi çıktığında Sansa'nın kestane rengi uzun saçları omuzlarına ve sırtına döküldü. Gümüş ipten örülmüş ağ parmaklarıyla sallanıyordu. Parmaklarında sallanıyor. Gümüş ipten örülmüş ağ parmaklarında sallanıyordu. İnce metal ipler ay ışığında hafifçe parlıyordu. Taşlar siyah görünüyordu. Aşağıdan gelen siyah ametistler. Taşlardan biri eksikti. Sansa daha yakından bakmak için fileyi yukarı kaldırdı. Taşın düştüğü gümüş yuvada siyah bir leke vardı. İçi ani bir dehşetle doldu. Kalbi kaburgalarını dövüyordu ve bir an nefesini tuttu. Niye bu kadar çok korkuyorum? Sadece bir ametist. Aşağıdan gelen siyah bir ametist, hepsi bu. O kargaşada düşmüş olmalı. Gevşedi ve düştü. Şimdi taht odasında bir yerde ya da avluda meğer ki... Sir Dontos bu saç filesinin sihirli olduğunu ve Sansa'yı eve götüreceğini söylemişti. Joffrey'in düğününde fileyi takması gerektiğini söylemişti. Gümüş tel Sansa'nın parmağının üstünde iyice gerildi. Baş parmağı boş taş yuvasının üstünde gidip geliyordu.